Emeklinin olacak. Emeklinin olacak. Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz.
İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Kurtuluş yok. Direniş var. Ya hep beraber.
İşte HARB-İŞ, işte sendika. İşte HARB-İŞ, işte sendika. HARB-İŞ işçisi hakkını istiyor. HARB-İŞ işçisi hakkını istiyor. HARB-İŞ işçisi.
Adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz.
Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz.
Vergide adalet istiyoruz.
Mecliste adalet istiyoruz. İnsanca ücret, vergide adalet, insanca ücret. Adalet, insanca ücret. Savunma işçisi hakkını istiyor. Savunma işçisi, huzur bekçisi. İkbale sahip çık, Eskişehir uyuma. İkbale sahip çık, Eskişehir uyuma.
İşçisi,
işçisi, vatan bekçisi. HARB-İŞ işçisi, vatan bekçisi. HARB-İŞ işçisi, vatan bekçisi.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Kurtuluş yok.
Ümit abi.
Sizin fotoğrafınızı alalım. Sonrasında dağılırım o zaman.
Ankara dinlesin. Hep beraber. Dinlesin. Ankara dinlesin. Vur vur inlesin. Ankara dinlesin. Vur vur inlesin. Ankara dinlesin. Vur.
Ben bir de job yesek ne güzel olur ya.
Bu güzel.